Hocalarım başarılar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Kızlar su çal. Su kimde?
Kolay gelsin.
Tamam. Elinize birer tane su alın. Her zaman toplar dışarı vuruluyor ya kickler. O sırada gidip bizimkilere vermemiz lazım normalde. Hani conversion vuracak ya seri.
Hocam top için konuş.
Hemen kalenin arkasına. Yok kimse yok.
Tamam.
Benim evimde su. Kızlar suları unutmayalım.
Tamam. Sen aslında hızlısın. Her topu gidip vurabilirsin.
Aynen ben güzel.
Tamam.
Herkes eline iki tane, üçer tane alın.
Bana su ver.
İki, üç tane alın en az.
Ay.
Sümeyye biraz daha öne çık. Biraz daha tamam. Kızlar nefesler.
Haydi takım.
Haydi Eskişehir.
Yok hocam.
Haydi güzel.
Tamam biliyorum ver. Mesut hocam top alıyorum.
Tamam geride devam et devam et. Şimdi.
Bravo Enes, hadi.
Devam et taşı.
Ver ver ver. Devam et.
Aferin. Aferin rak var.
Kızım.
Oh be hocam.
Hadi arkadaşlar bu. Bas!
Ortaya ortaya ortaya. Şimdi bak kızım. Neredesin? Tamam git. Conversion vuracaklar. Şey su verin. Birer nefes alsınlar. Her su hemen dışarı çık sonrasında. Bak Sıla vuruyor. Geri gel. Geri gel. Su geri gel. Su geri gel. Zaten ilk atak. Arkadaşlar Sıla'yı izlemeniz lazım. Bak hızlı oynuyor çünkü. Tamam tamam. Tamam gitme sen bırak.
Biri gitsin.
Kızım Sıla hızlı oynuyor normalde. Bazen içeride kalabiliyor. O yüzden dışarıdan çıkacak.
Ya aslında bir kişi daha olsa demek ki bir merdiven şeklinde götürebilir.
Ya topun havası yok.
Ben götürürüm.
Vereyim de.
Dur getiriyorum hocam.
Tamam. Al. Ver hocam, tamam, sıkıntı değil.
Ha tamam oradan aldık. Sahaya.
Haydi takım, haydi. Şu topa sahip çıkıyorsunuz.
Ordunun tamam mı? Geri vereceğiz.
Uyumayın ordunun bak. Haydi.
Haydi takım.
Tackle, Nizami, Nizami. Haydi Sümeyye, haydi. Tamam. Muz, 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 muz. Eylül kanadını koru.
Bravo Eylül.
Aferin.
Bravo.
Tam düş geri. Kickle başlamadı tamam. Eylül. Çek elini artık.
Tamam.
Arayı boş bırakma.
Bravo.
Bir biraz geri gelir misin?
Güzel güzel.
Oğlum bir sakin olun lan. Emin.
Sarı kart geliyor. Sarı kart yemişler.
Otur hemen otur. Bana git değişiklik kartı getir. Tamam Yeliz otur otur otur. Bir dakika başlatın. Şey iki dakika, bir dakika demiş.
Bravo.
Kafam karıştı ya.
Hocam kalemimiz yok. İsteyeyim mi?
Kalemi de getir.
Sayı yap. Su su.
Sıla hemen yerleş.
Eylül. Eylül gel. Eylül sakın mı?
Kaç numaran
Yeliz numaran kaç?
Numaran kaç? Yeliz oyuna girdiğinde vereceksin. Yeliz oyuna geldi. Şimdi sen kalemi götür.
Gerizekalı.
Arkadaşlar videonun önünden sürekli geçmeyin.
Geriden geçiyorum.
Sıla! Sıla ne yapıyorsun?
Haydi. Haydi kızlar.
Sümeyye yüzde yüz.
Haydi Sümeyye. Eylül sen de Eylül.
Devam et, devam et.
Uyuma.
Devam et. Son yirmi saniye sarı kart için ben sayıyorum zaten. Tamam sakin.
on saniye kaldı.
Fazla. Bitti zaten. on saniye bitti.
Kenarda
<laughs> Biz hakkaniyet.
Hakeme verecek.
Tamam yok, çıkıyor zaten şu an değişiklik var.
Hoca girince dedi.
At. Güzel.
Bravo Sıla, bravo. Hocam da olmadı mı?
Aç.
Aç!
Aç.
Bu tarafa!
Sıla aç. Oyunu aç.
Bravo! Bravo Eylül! Kızlar su getirelim. Çok susadılar.
Su götür, su götür, su götür. Su götür. Su götür. Tamam, sarı kartı değiştiriyoruz. Değişiklik var.
Yeliz gel sen.
Yeliz gel dışarı. Gir oyuna.
Özür dilerim hocam.
Özür dileme, geç bu tarafa. Sıla. Sıla. Sıla nerede ya? Sümeyye. Ya da sen bir şey deme. Sus.
Gel.
Diğer maçlarda
Sıla. Sıla.
Çok iyi üç dakika oynayacak mı?
Basit yok. Sıla basit yok.
Haydi Eylül!
Baskı. Evet, nakon. Güzel güzel güzel. Avantaj bizim. Tamam bırak bırak. Nakon. Su versene bana. Daha da geri git. Daha da geri git. Tamam. Tamam. Bekle, topu izle. Oyna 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 oyna. Sarı kart var, güzel, devam et oyna. Aç şimdi.
Artemis koş! Bravo! Bravo!
Güzel. Gel hemen yerleş. Yerleş yerine. Arkadaşlar yerleş. Sıla quick. Sıla quick. Ya yok, ne yapsın, bittiyse Sümeyye'ye ver.
Yapıyor hoca.
Eylül su istiyor mu?
Ne oldu? İlk yarımı düdüğü duymuyorum ki. Hocam ilk yarımı düdük duymadık ki.
Tamam, kaptanlarla konuşuyor kızlar. Toparlan.
Ya bir tane düdük çalınır mı ilk yarı? Öyle gel.
Hemen alıp vuruyorsun. Hemen sağına yerleşin. Quick. Hızlı oyun. Tamam. Devam et şimdi. Aynı şey.
Sağdan verin.
Bırak Artemis! Oyununa bak! Of, kenarda gidiyor, direktif veriyor ya. Ya arkadaşlar normalde sizin nasıl bir şey yapmanız lazım biliyor musunuz? Try olunca buradan birisi hemen uyanık olacaksın ama. Kalenin arkasına geçip çünkü top gidiyor ya. Topu hemen bizim orta sahaya vurmanız lazım. Ama kimse yapmıyor niyeyse. Ya try'a giderken bizimkiler yavaş yavaş yaklaş işte o try'a doğru. Hazırlan. Değişiklik kartı getir. Şimdi değil ama. Şey kartı getir. Yazalım beklesin. Muz.
Bir daha vermeyecek.
Tamam, aksiyon aksiyon devam et. Ne demek bir daha vermeyecek?
Beş tane önce vermiş, beş tane de şimdi veriyor.
He. Beş tane vermedi, bir tane verdi.
Şey bizim dosyada var.
Aferin Sümeyye.
Bravo Sümeyye.
Aferin. Haydi Eylül.
Bas.
Aferin Buket. Nako devam. Bas bas bas. Ne oldu? Kale arkası. Ben mi söyleyeceğim? Ne dedim demin? Ne dedim demin? Tamam Sümeyye yerleş. Al topu yerleş. Git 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 git. Sıla. Sıla. Basit değil. Ne demek? Basit değil.
Devam et. Devam et. Geçti geçti geçti. Aferin. Güzel Nakon. Aç. Koş şimdi koş. Koş. Koş kızım koş. Aferin bas. Sümeyye hemen. Quick quick quick. Kullan. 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 Hemen al topu. Al topu hemen. Hemen al. Al topu hemen at. Sümeyye koş. Sümeyye koş. Haydi. Tamam. Biraz daha sakin şimdi. Sümeyye tarafı değil.
Biraz bence geçebilir miyiz abi?
Avantajımız var. Devam et. Aç. Şimdi git. Bir Buket. Buket.
Sakin ol. kırk olmuş. Sinirleneceğim bir şey yok. Gel.
Eylül git. Eylül git. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Aferin yüzde yüz. Güzel. Hay var. Devam et. Devam et. Devam et. Tackler içeride. Tackler içeride. Tackler çıkmıyor. Tamam. Koş şimdi. Aferin Sıla. Bas. Bas. Kızım. Bana git. Kalem getir.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Çabuk hızlı kalem getir.
Sadece onu değil.
Ne? Ukbi Hoca. Diğerlerini de
Kaç numara? Göstersene. Göstersene. Artemis kaç numara? Bitti iş. Hocam oyuncu değişikliğimiz var.
Artemis.
Kar, ma şeye ver. Masaya ver. Artemis gel.
Öbür kanada git.
Hızlı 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 hızlı.
Haydi. Haydi kızlar.
Çık dışarı. Çık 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 çık. Simge. Hayır, forveti açamam şu an. Hazır al. Hazır ol.
Al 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 al.
Lan. Buket'in aynısını yapmayacaksın, duydun mu? Pas atacaksın. O da atma diye. Tackle yeri. Giren oyuncu. Buket kaç?
Hocam Elif'i gördünüz mü? Fotoğraf makinesi. Esameler onda galiba değil mi?
Tamam. Haydi bu ataktan sonra gitme. Al kalemi de ver. Medyada şunları da yazayım. Ya da yazmayayım. Bilmiyorum. Kolu değiştiremiyorum şu an. Al. Devam et. Ataktan sonra kalemi de ver, şeyi de ver. Forveti birazdan değiştireceğim ikisini birden. Görevinizi yapın arkadaşlar.
Sadece pas.
Duydunuz mu? Simge oyun kurucuya deneyebilirim. Devam et. Nakon. Ya bu
Şş, tamam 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 tamam. Şu pozisyondan sonra Azra geçsin.
Bir, bir şu oyuna.
Ben onu diyorum, sen onu anla. Git ver oraya, gir oyundan sonra.
Bravo Sümeyye. Bravo.
Git şimdi. Söyle hakem, hakeme söyle.
Buket.
Söyledin mi?
Su verdim hocam.
Tamam.
Su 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 su.
Buket çık.
Su.
Su verseniz arkadaşlar, ben mi vereyim?
Su.
Artemis. Bir şuradan bana kalem getir.
Girmeyen kim kaldı burada? Sen varsın. Simge sen girmedin.
Tam başka bir sürü maçımız da var hocam.
Tamam tamam.
Şu an illa bu maç için değil.
Soruyorum sadece. Sıkıntı yok.
Çünkü alamıyorum şu anda. Ortayı bozarsak patlayabiliriz.
Tamam. Şu an ana şeyler dursun.
Arkadaşlar kimse alınmaca gücenmece yapmayacak.
Yok hocam.
Üç tane maçımız var.
Olmaz mı hocam? Beraber.
Bana ağlarsanız zaten bir daha getirmem buraya.
Azra haydi.
Aferin Azra, aferin. Yüksel, yüksel, yüksel. Tackle, aferin kızım. Çal topu, aferin.
Bravo Sıla. Haydi Sıla. Bravo. Eylül sen de.
Forward, devam et. Aferin Eylül.
Bravo Eylül. Azra sen de.
Haydi Azra. Aferin Azra, güzel.
Bravo Azra.
Güzel, güzel, bizim, bizim, bizim.
Açıl hadi yerleş.
A nasıl?
Al Eylül.
Hocam, hocam.
Uf be.
Forward pas bizim.
Uf be.
Hocam avantaja döndü.
Tamam, forward'ı onlar yaptı ama.
Haydi takım haydi.
Ben mi yanlış gördüm? Videoda da var ama.
Şuna azıcık aracı.
Yan hakem gördü uyarır.
Simge. Sıla'nın numarası kaç? Eğer tackle kaçırırsan bir daha görev alamazsın, haberin olsun.
Sekiz. Sekiz. Sekiz.
Senin kaç?
Altı.
Duydun mu? Oyunu sadece açıyorsun. Bak daha sonra. Siz diğerlerinize, diğerleri de diğer maçları ayarlayacağım. Duydunuz mu?
Tamam kimse kalmadı ki zaten. İkisi kaldı.
Yok, ikisi kaldı.
Daha...
Haydi hadi söyle.
Haydi takım. Bravo.
Tamam, conversion'ı vursun, conversion'ı vursun.
Su istiyor.
Su istiyor musun ne lan?
Eylül su Azra.
Güzel güzel, gel Sıla gel. Gel, görevini yaptın gel. Sümeyye, kick-off sende. At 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 at. Sıla ver onlara. Çık sonra sana.
Bravo Sıla.
Sırayı kim attı ya? Ben görmedim.
Beyza.
Beyza.
Ben de görmedim. Diğer
Beyza attı.
Beyza kıvırcık olan orada, göremiyorum.
Yedi.
Su yok mu? Niye kimse su getirmiyor kızlara?
Tamam bırak. Düş geri. Düş geri, düş düş.
Hocam ortada. Kızlar ortada. Kızlar ortada. Oğlum gülmeyin ya. Tekal. Ya niye bekliyor tackle'lar, ben anlamadım ki ya. Top çalma. Tackle. Aferin Simge. Aferin Sümeyye. Devam et, devam et, devam et. Koş. Şimdi senin. Koş, koş. Aferin Elif, koş. Ha Sümeyye şey Beyza'ymış.
Sümeyye vur.
Bravo.
Sümeyye gol.
Lan
Bravo.
Kızlar. Kızlar.
su nasıl kalmadı? En yarım bidon şeyi mi aldınız gerçekten? Aferin güzel Toray. Şey e...
Tebrik et. Tebrik et. Tebrik et.
git rakibi tebrik et, git.
Hocam bence temiz bırakalım size zahmet.
Tamamdır.
Birlikte çektirdik mi? Ha, yöneticiler.